Selamlar, hoş geldiniz. Bugün gerçekten çok heyecanlı bir dosyayla birlikteyiz. Çünkü ben bu dosyaya birkaç gün önce ulaştım. Azerbaycan'da bulunan bir hoca bana iletti. Ona çok teşekkür ediyorum. İsmini tam telaffuz edemiyorum, birazcık uzundu. Azerbaycan'da bulunan bir hocanın bana bu dosyayı iletmesi üzerine bugün 2019 International Math Olympiads yani IMO sorularını çözüyoruz. İngilizce dosyası bendeki. Ve burada sorulmuş çok güzel sorular var. Yalnız sorular, evet, bazıları çözebileceğiniz, yani lise bilgisiyle en azından yorum yapabileceğiniz düzeyde. Bazıları ise birazcık daha bilgi gerektiriyor. Mesela bugün çözeceğimiz, konuşacağımız soruda belki bir Cauchy-Schwarz eşitsizliği diye bir eşitsizlik var. Olimpiyatçılar bilir bunu. Belki onu kullanabilirdiniz. Biz kullanmadan herkesin anlayacağı şekilde çözmeye çalışacağız. Ama dediğim gibi hepsi olmasa da şimdi çözeceğimiz dahil bazıları sizin zihin yapınızı değiştirecek sorular ki onu hedefliyoruz. O yüzden bugün 2019'un Almanya sorusunu çözüyoruz ve gerçekten hani Alman matematiğine yakışır arkadaşlar bir soru. Çok böyle klas ve sağlam bir soru çözeceğiz. Şimdi siz de göreceksiniz, beğeneceksiniz. Evet, bu dosyayı sadece bu sayfasını açıklama kısmına koyuyorum. Algebra yani cebir kısmında 5 tane soru mevcut. Şöyle soruları da göstereyim. İşte Kazakistan'ın, Çin'in, Yeni Zelanda'nın, Almanya'nın ve Güney Afrika'nın soruları mevcutmuş. Yani ben Türkiye'yi görmek isterdim. Maalesef Türkiye yok. 2019'da liste isimleri vardı, işte ülkelerin isimleri vardı. Ekrana koyarım. Bizim ülkemiz yok. Bir de komitelerinin resmi vardı. Böyle çok tatlı komik bir resim koymuşlardı. Hani umarım ileride biz de böyle şeylere yardımcı oluruz, katılırız diyeyim. Daha fazla uzatmayalım. Sizden ricam videoyu beğenip paylaşmanız. Hadi bakalım çözelim Almanya sorusunu. A2. Şimdi şuraları temizleyeceğim. Hemen şöyle bir soruya odaklanalım. Şöyle temizleyelim. Evet. Let diyelim ki U1, U2, U 2019 be real numbers satisfying. Yani şunların hepsi reel sayılar olsun. Ve bize şöyle bir şey söylüyor. Bu U1'den U 2019'a kadar olan toplamlar 0 ve şimdi V'sine geçmeden şöyle bir yorum yapabiliriz. Bakın kafamda canlananı söylüyorum. Hepsi 0 olabilir. Sağ tarafa hiç odaklanmayın. 2019 tane sayının toplamı 0 ise hepsi 0 olabilir. Birkaç tanesi 1'dir, birkaç tanesi eksi 1'dir ya da başka sayıdır. Bazıları 0'dır, bu da olabilir, değil mi? Eşit sayıda pozitif, eşit sayıda negatif sayı koyamayız. Çünkü 2019 var. Belki ne bileyim biri 0'dır. Ya da başka şeyler vardır. Ya da şöyledir. Biri 0 olacak diye bir şey yok. Mesela eksi 2, eksi 1, 3'tür gibi. Neyse, kısacası bu yorumu yapabiliyorum. O zaman buradan şöyle bir yorum yapabilirim. Hepsi 0 da olabilirdi, negatif de olabilirdi, pozitif de olabilirdi. Güzel. Şimdi 1'e geldiğimde bakın kareleri toplamı 1'dir diyor. Buradan çıkan yegane bir sonuç var. O da nedir biliyor musunuz? Hepsi asla ve asla 0 olamaz. Yani dilerseniz yazalım. Her UI, i'ler eleman 1'den 2019'a Eşit değildir 0 diye yazabiliriz. Yani hepsi 0 olamaz. Eğer hepsi 0 olsaydı çünkü hepsinin kareleri toplamı 1 olamazdı. Bu bir cebir sorusu, unutmayın. Yukarıdan aşağı kadar ne söylüyorsam zihninizde tutmazsanız soru patlayacak. Zor bir soru çünkü. Umarım ben de kolay çözerim çünkü ben de çok zorlandım çözerken. Yardım da aldım hocalarımdan, onu da söyleyeyim. Let a eşittir minimum bu. Yani şunu söylüyor: A gibi bir sayımız olsun. Bu A'da U'dan, U1'den U2019'a kadar olan terimlerin minimumu, en küçüğü olsun. Bir kere burada şunu söyleyebiliriz. Belki negatif, değil mi? B'ye baktığımızda ise burada olanların maksimumu olsun diyor. Yani tüm bunların içerisindeki maksimum olsun diyor. Ve bunu kanıtlayın diyor. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey görmemiz gerekiyor. Madem hepsi sıfırdan farklı, o zaman en az bir tanesi negatif veya en az bir tanesi pozitif olmak zorunda, değil mi? Yani burada A minimumlarıyla en az bir tanesi negatif olacaksa A sıfırdan küçük olabilir. B maksimumlarıysa ve hepsi sıfırdan farklı olacaksa B sıfırdan büyük eşit olabilir. Biz bunu bu şekilde verebiliriz. Yine notlarıma da bakarak gideyim. Yanlış bir şey söylemek istemiyorum. Hatta eşitlik vermemize gerek de yok. Maksimum diyorsak B sıfırdan büyük şeklinde alıp ilerleyebiliriz. Prove that. Şunu kanıtlamaya çalışıyoruz. Yani bu seçtiğimiz minimum A ve maksimum B'nin çarpımının eksi 1 bölü 2019'dan küçük olduğunu kanıtlamaya çalışıyoruz. Hadi başlayalım. Soruyla işim çok kalmadı. Sadece A'nın minimumları, B'nin maksimumları olduğunu unutmayalım. Şimdi şöyle başlayabiliriz. Nasıl başlayabiliriz? Bir kere ben toplam sembolünü kullanacağım burada. Burası önemli. Bunu da size söyleyelim. Şu işaret dediğimiz toplam sembolüdür. Altında başlayan mesela i eşittir 1'den 2019'a kadar dersek burada i'ler yerine 1'den başla 2019'a kadar değerleri koy ve sigma yani topla demek. Anlaştık mı? O zaman bunun yanıtına bakarsak bu sıfırdır. Bunları şöyle düzgünce yazalım birazcık. Artık çözüme başlıyoruz. Biraz daha tertipli davranayım. Yani şu toplam sıfıra gidecektir. Niye? U1'den U2019'a kadar toplamları sıfırdı. Aynı zamanda neyi biliyoruz? U1'den 2019'a kadar UI'nin kareleri toplamı da 1'dir. Sadece bunları biliyoruz. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey düşünmemiz lazım. Bakın. A ve B'ye geçeceksek. Şimdi başka hiçbir şey yok. Sadece toplam var, minimumu var, A ve B var. O zaman burada bir de küçük eşitlik, büyük eşitlik olduğuna göre demek ki bir kıyas yapmamız gerekiyor. Bence şöyle başlayalım. Ne diyelim? Bunu da altına koyayım. Şurada beklesin. Şimdi diyebiliriz ki bu toplamların sıfır olduğunu biliyorsak kareleri toplam 1 ise hepsi sıfır değildir. Bunu zaten konuştuk. Şöyle bir P tanımlayalım. P eşittir. Ben kendimi kapatmıyorum umarım. Yani şöyle dursam yeter. P eşittir. Diyelim ki tanımladığım için iki nokta eşittir diyeyim. İ'lerden oluşsun. Buradaki U i'ler de büyüktür 0 olsun. Yani burada sadece pozitif olan P'yi pozitiften aklımıza tutalım.
UI'leri sıfırdan büyük olanları alalım. Yani burada sadece dediğim gibi pozitif UI'ler olsun. Peki N'ye baktığımızda ne diyebiliriz? Şöyle diyebiliriz. Yine iki nokta eşittir tanımlıyorum. i'lerden oluşsun. UI'lerden oluşsun. Öyle ki bunlar da küçük eşit 0 diyelim. Anlaştık mı? Bunlar da negatif ve sıfırları içinde tutsun. Şimdi biz eğer bu iki kümenin boyuna bakıyor olsaydık ki boyunu mutlak değer diye verelim. Mutlak değer P. Yani bunun boyu kaç tane eleman vardır bunun içerisinde? Uyduralım ki P tane olsun. Mutlak değer büyük P. Bu kümenin P'si. Yani bu kümenin boyu küçük P kadar. Şunu demek istiyorum. UI'leri sıfırdan büyük olan P tane eleman olsun. UI'leri sıfır eşit veya küçük olan yani büyük N'nin elemanı da N tane olsun. Şimdi burada tüm P artı N kaç olmak zorundadır? Neyi biliyorsunuz? P tane pozitif, P tane de sıfıra küçük veya eşit eleman varsa bunlar nihai elemanlara yani 2019 tane eşit olmak zorundadır değil mi? Çünkü hepsini koyduk. Ya 0 ya sıfırdan küçük ya sıfırdan büyük. Üçünü topla 2019. Peki buraya kadar okeyiz. Şimdi şunu biliyoruz. Biraz daha indim aşağı. Bir tık daha yaklaşırsak ben de daha rahat kullanırım kalemimi. Ya uzakken arkadaşlar kalem daha bakın zor algılıyor. Yakın olunca da ben ekrana sığmıyorum. İkisini sürekli böyle kafamda optimize etmem gerekiyor. Yani hem soruyu anlatayım diyorum hem oraya sığacağım buraya sığmayacağım montajını düşünüyorum. Zor oluyor. Tamam hadi soruya odaklanıyoruz. Şimdi 0. Şu dediğimiz ifade neydi? Bunu bir daha yazalım. I eşittir 1'den 2019'a kadar UI'ler eşittir 0'dı. Bunların toplamı. Ve neyi biliyoruz? Aslında 0 buna hem eşitken şöyle de yazılabilir değil mi? 0 eşittir bu. Pozitif ve negatifleri şimdi kullanacağım. 2019 demiştim. UI demiştik. Şimdi eğer biz buradaki toplamda pozitifleri koysaydık yani i'ler elemanıdır P olsaydı UI deseydik bu ne demektir? Pozitif olan elemanların toplamı. Sadece pozitifleri toplarsak ve biz bu topladığımız sadece pozitiflerden sadece negatifleri çıkarırsak ama şimdi öyle çıkarırsak bakın iki katına gideriz. Dikkat edin. O zaman şöyle yapalım. Burada çıkartacağız ya. I elemanıdır ne? Bunlar negatif. Buraya bir mutlak değer koyuyorum. UI diyorum. Ne olur bu? Tüm negatiflerin mutlak değeriyle tüm pozitiflerin farkını alırsak bu toplam mecburen sıfır olmak zorundadır. Eğer bu toplam sıfırsa buradan çıkan sonuç şu. Biraz daha aşağı iniyorum. Müsaadenizle bir şunu da uzatalım birazcık. Komple kullanacağım çünkü buraları. Yani yerimiz kalmayacak. Kazakistan sorusu da biraz canavar gibi. Onu da söyleyeyim. Bakarız belki. Eğer bunu yazarsak dediğim gibi ne göreceğiz? Şunu göreceğiz değil mi? Madem bu toplam sıfır, o zaman bu iki ifade ise diyelim birbirlerine eşit olmak zorundadır. Yani eğer i elemanıdır p u i'miz varsa bu toplam mecburen i elemanıdır ne? Mutlak değer ui olmak zorundadır. Bu kullanacağımız en önemli eşitlik olacaktır. O yüzden renkli bir şekilde işaretliyorum. Şimdi bitti mi? Bitmedi. Ne yapacağız? Şöyle bir şey yapabiliriz. Eğer Toplam i elemanıdır P, yani pozitifleri alsaydık, UI'nin karesi deseydik. Biz burada ne görecektik arkadaşlar? Biz burada ne görecektik? Şunu görecektik değil mi? Toplam i elemanıdır P UI çarpı toplam i elemanıdır P UI olacaktı. Şimdi bu ne demek? Tüm pozitifler demek. Peki bu tüm pozitiflere bakıyorsak tüm pozitiflerin içerisinde B dediğimiz ifade bunların maksimumuydu. Bakın çarpım durumuna geçeceğimiz için bunlara mecburen bakmak durumundayım. Eğer B dediğimiz ifade bunların maksimumuysa biz neyi biliyoruz? Bu ifade küçük eşit olacak değil mi? Şurasında küçük eşit. Bu eşittir olsun. Bu ifade neden küçük eşittir? Bakın tüm pozitiflerin toplamı, atıyorum n tane sayınız var. Tamam mı? Bu n sayıların içinde B diye bir sayı var ve en büyüğü. O zaman n'lerin toplamı mı büyük olur? B tane n'nin toplamı, n tane b'nin toplamı büyük olur. Açıklayamadım, şöyle yapalım. 1, 2, 3, 4 diye sayılarınız var. Şimdi bunların toplamı büyüktür. 4, 4, 4, 4'ün toplamı büyüktür. Tabii ki de 4, 4, 4. Şimdi buradaki en büyük eleman 4 olduğuna göre bizim B'miz 4'müş gibi düşünün. Nihai toplama bakıyoruz ya, o zaman bunlar şuradaki toplam aslında B'lerin toplamından küçük olmak zorunda değil mi? Onu nasıl yazacağız? Şöyle diyeceğiz. B çarpı ya da toplam diyelim. B çarpı UI, i elemanıdır P. Şunu kaldırıyorum arkadaşlar. Biraz düzgün bir şeye benzesin. Bu bundan küçük eşit olacak. B tane UI'nin toplamındansa toplam sembol gereği B dışarı çıkabilir. I elemanıdır P, UI deriz. Şimdi yukarıda bakın bu yıldızı hep kullanacağız dedim. Bu neye eşittir? Şuna eşittir değil mi? B tane B'sini koyuyorum. I elemanıdır ne? Mutlak değer UI. Şimdi peki biz neyi görüyoruz? Mutlak değerini alacağız. Negatiflerini alacağız. Bunlar yine pozitife dönecek. Tamam. Ne yapabiliriz? Şimdi bu toplam neden küçük kalır? Dikkat edin. Bakın biz burada hep AB çarpımına gitmeye çalışıyoruz ve aynı zamanda şunu söylemek istiyorum. Burada biz negatiflerin mutlak değerini aldığımız için en küçük sayının mutlak değeri daha büyük olmaz mı? Güzel. Yani şöyle düşünün. Eksi 5, eksi 4, eksi 1'e kadar sayılarımız var elimizde. Ben burada diyorum ki bunların toplamındansa eksi 5'lerin toplamı daha büyük olacaktır. Çünkü mutlak değere geçeceğiz. O zaman sizin alacağınız minimum sayı nedir? Buradaki minimum sayı A'dır. O zaman burada bu ifade neden küçük olmak zorundadır? A'dan küçük olmak zorundadır. Anlaştık mı? Nihayetinde bunu şöyle yazmamız lazım. Küçük eşittir. B'si dışarıda duracak. Sizi biraz yana taşımak zorundayım ya da böyle biraz geriye çıkayım. B'si dışarıda kalacak. Artık UI yerine mutlak değer A diyeceğim. Hepsini tane tane toplamak yerine en küçüğü topluyor olacağız.
I elemanıdır ne? Mutlak değer A. Çok güzel. Mutlak değer A dedik. Şimdi nihayetinde neyi bulmuş olacağız? Arkadaşlar burada kaç tane elemanımız vardır? I elemanıdır n dedik ya. N kümesinin eleman sayısı küçük n'ye kadardı. Küçük n'ye kadar mutlak değer A'yı toplarsanız bu ne olur? Tabii ki de n tane A olur. Sizi yana taşıyorum. N tane A olur. Şimdi dışarıda bir B'miz var. Bu bir sayıydı. N tane mutlak A'mız olacak. A'mız sıfırdan küçük olduğu için ve biz mutlak değere baktığımız için bu önüne bir eksi alıp çıkmak zorunda. Bir daha söylüyorum. A küçüktür sıfırdı, negatifti. Dolayısıyla buranın yanıtı bu U gibi çıkmış. Burası ne olacak? Eksi A, B, N'dir. Heh, çok güzel. Bak şimdi. Burada gördüğümüz şey şu. A, B'yi bulduk. N katıyla. Demek ki yine bir şeyde kısıtlayıp bulursak buradan bir yorum yapabileceğiz. Peki. Ben az önce şununla başlamıştım. Bir U, i'nin karesiyle başlayıp oradan gitmiştim. Bu sefer neyle başlayalım? Bu sefer de toplam diyelim. I elemanıdır ne diyelim? Burada da U, i'nin karesi diyelim. Bu neye eşit olacaktır? Yine aynı şekilde i elemanıdır ne? UI çarpı i elemanıdır ne? UI olacaktır. Şimdi biz burayı yine neden küçük eşit söyleyebiliriz? Az önce konuştuk. Burası küçük eşittir. Buraya mutlak değer A diyorum. Değil mi? Arkadaşlar öyle olmaz mı? Burası mutlak değer A'dan küçük olur. Hatta şöyle versek. Mutlak değer A dedim ama burasını toplam olarak alıyoruz ya. Bunlar negatiflerin toplamıysa, karelerinin toplamıysa özür dilerim. Mutlak değer A çarpı bu diyorsak ya da bunu şöyle yazalım. Tamam. Toparlıyorum. I elemanıdır ne? Mutlak değer A çarpı mutlak değer UI diye yazabiliriz. Nihayetinde biz bunun karesini alıyorsak bunun karesi zaten şuna küçük eşittir. Annem telefonla konuşuyor var. Bağırasım var şu anda, bir lütfen artık <laughs> sessiz ol diye. Umarım size gelmiyordur. Çok dikkat dağıtıcı oldu. Şöyleydi zaten. Bakın burası şöyle yazılabilir. Niye? Negatifinin karesi pozitifinin karesi küçük eşittir. Kabul. Bu neden küçüktü? Şu şundan küçüktü. Dolayısıyla diyorum ki bunun karesi de şundan küçüktür. Mutlak değer A çarpı mutlak değer UI. Anlaştık. Güzel. Şimdi ne yapacağız? Dilersek bunları tane tane ayırabiliriz. Eşittir diyorum. Mutlak değer A bir sayıdır. Bunu dışarı alıyorum. Çarpı toplam sembol sigma i elemanıdır n'den. Mutlak UI kaldı. Biz bunun ne olduğunu biliyorduk. Bu mutlak UI neden küçüktü? Yukarıda konuştuk aslında. Değil mi? B'den küçük eşit olacak. Bunu da şöyle yazalım. Küçük eşittir mutlak değer A çarpı. Hatta burada evet B'ye nasıl geçeceğiz? B maksimumları. Şimdi bir dakika, B'ye geçemeyiz. Az önce A'ya geçtik.
Şimdi bu N'de. B'miz maksimumdu. Mutlak değerce negatiflerinin toplamı neden küçük olabilir? Onu nasıl söyleyebiliriz? Mesela biz buraya i elemanıdır P deseydik. Bunlar da pozitifler olacaktı. Ha zaten bunlar arkadaşlar doğru, biz yıldıza yine gideceğiz. Aklımız karıştı. Şayet yıldıza gidersek neyi göreceğiz? Bakın yıldıza gittiğimizde güzel. Burası i elemanıdır n mutlak ui, i elemanıdır p ui'ye eşittir. Yine küçük eşit koyabiliriz, eşitlik koyabiliriz. Hiç mühim değil. Zaten sıralamamızı koruyacaktır. Buraya ui diyebilirim. Pozitif sayıların toplamı 1, 2, 3, 4'ün toplamı büyüktür. 4, 4, 4, 4'ün toplamı büyüktür. Gayet tabii ki 4, 4, 4'ün toplamı daha büyüktür. Dolayısıyla buraya buradan devam etmek zorundayım. Mutlak değer A diyorum. Buraya da ne diyebilirsiniz? B diyebilirsiniz. Yani toplam i elemanıdır P. Sadece B yazabilirim. Yine ben kontrol edeyim işlemlerimi. Evet, bir sıkıntı yok. Bir daha söylüyorum. 1, 2, 3, 4'ündense hep 4'lerin yani maksimumların toplamı daha büyük gelecektir. Nihayetinde buradaki yanıtımız da A, B. Peki kaç tane elemanımız vardı? Mutlaka B. P'nin eleman sayısı küçük P'dir. P tane vardı. Soru bitti. Zaten yakaladıysanız, yakalayanlarınız varsa soru bitti. Yani şahane arkadaşlar. Ben şu anda heyecanımı çok belirtemiyorum size ama ilk çözdüğüm andaki mutluluğum bir kamera kayıt altına alınabilirdi yani. Neyi görmeniz lazım? 1. Şurası eksi ABN. Bak buradaki mevzu N'nin olması, buradaki mevzu P'nin olması. Niye? N artı P kaç? 2019. Bunu unutmuyorsunuz. Şimdi mutlak ABP ne diye dışarı çıkar? P. Eleman sayısı kümenin pozitif bir şeydir. B maksimumlarıdır. Sıfırdan büyüktür. Mutlak A nedir? Hı? A sıfırdan küçüktür. Dolayısıyla dışarıya negatifi, yani burayı yine negatif olarak çıkacağımız için A, B, P olarak çıkarmak zorundayız. Soru kapandı. 2 diyorum. P diyorum. Nihayetinde neyi görüyorsunuz? Bakın şimdi çok güzel. Bakın şimdi. Biz burada neyi gördük? A çarpı B'nin bundan küçük olmasını istiyoruz değil mi? Peki. Şimdi şunların toplamına baksaydık. UI'nin karesiyle I elemanıdır N UI'nin karesinin toplamına baksaydık. Bunlar neden küçük gelecekti? Doğru yapıyoruz değil mi? Evet. Toplayalım. I elemanıdır P UI'nin karesi artı bunları topluyorum. I elemanıdır N UI'nin karesi. Yani bu ne demek? Negatif değerli ifadelerin, negatif değerlerini alan ifadelerin kareleriyle pozitif değerli ifadeleri alan, pozitif değerleri alan ifadelerin karelerini toplarsak nihayetinde hem negatifin hem pozitiflerin karelerini toplarsak, bunu bak yukarıda zaten kendi vermişti. Bu toplam 1'e gitmek zorundadır. Buranın biri bu. Cepte. Eksilisi zaten o eksiden. 2019 N artı P'den. Bu da AB'den gelecek. Hemen sonucu yazıyorum. Bu toplam neden küçük eşit olmak zorundadır? Ivır zıvır ıvır zıvır bir sürü şeyler yine küçük eşittir. Lütfen 1'e odaklan. Eksi ABN. Bu eksi ABN'den küçük. Değil mi? Şu hatta altlarını da yine biz belirtelim.
Açıklama kısmında PDF'i bulabileceksiniz. O yüzden uygun belirtmeye çalışıyorum. Bu birincisi de bak bu da ikincisidir. Ne gelecek o da? Şuraya 2 diyeyim. Bu da buradan artı diyorum. Şöyle parantez yaparsak daha iyi. Eksi ABP gelecek. Evet, nihayetinde bu ifadenin toplamı demek ki şundan küçükmüş. Burası 1'e eşit bu arada. 1 küçük eşittir. Hatta yine açıkça yazalım. U1'in karesi, UN'nin karesi, U2019'un karesi eşittir 1 küçük eşittir. Burası da eksi AB parantezinde N artı P'dir. N artı P'miz bizim 2019'dur. Eyvah eyvah. Burası 2019'dur. Dolayısıyla eksi AB'miz küçük eşittir ya da eksi yan tarafa atalım. Şöyle düzgünce yazayım. Şimdi işaret hatası yapıp karıştırmayalım. 2019 AB eksi 2019 AB büyük eşittir 1 ise AB küçük eşittir eksi 1 bölü 2019 olmak zorundadır. Bu da bunun ispatıdır işte. Çok güzeldi bence. Tam böyle hani gerçekten Alman sistematiğini içimde hissettiren bir soru oldu. Ben çok seviyorum. Özellikle bu Almanların mühendislik kitaplarında da çok derin detaylı ispatlar oluyor arkadaşlar. Ve Azerbaycan'ın matematik kitaplarında ben bu şekilde çok karşılaşıyorum. Neyse, kısacası mantık, usul bu. Ben şu çıkarımı şimdi hani dedim ya video başında bir şeyleri göreceksiniz. Hani bir yaklaşım öğreneceksiniz. Ne yaklaşım öğrendik lan? Buraya bir abuk sabuk sembol koydun, çözdün, bir şeyler yaptın kendi kendine. Şunu gördük. Bir kere toplamları sıfırsa 3 farklı durum inceleyebildik ya da birkaç farklı durum inceleyebildik. Aynı şekilde kareleri toplamı 1 ise demek ki bir pozitif bir negatif sayı olabileceğini öğrendik. Aynı şekilde şunu da biliyorsunuz. Pozitif negatif sayılar arasında biz bir sıralama yapabildiğimiz için, hangisinin hangisinden küçük olduğunu bilebildiğimiz için buna iyi sıralama bağıntısı denir. Fikret'e buradan çok selamlar. Bunu yapabildiğimiz için, kıyas yapabildiğimiz için biz bu yorumu yapabiliyoruz. Nihayetinde ben soruyu çözerken şunu düşünürdüm, hani görmenizi isterdim. A minimumuysa nasıl çekiştiririz? B maksimumuysa nasıl çekiştiririz? İkisi de aynı yerden geldi. Fakat mutlak değere geçtiğimizde A bu sefer maksimum kaldı. Bakın. Tam tersi eşitliği kullanıp da A'nın minimum olduğu yerde bu yıldız eşitliğinden B'nin maksimumuna geçmiş olduk. Ben soruyu çok beğendim. Dediğim gibi bu 2019'un ödüllü Alman matematik sorusuydu. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Videoyu beğenip paylaşmayı lütfen unutmayın. Herkese bol başarılar.
Elem beni terk etmiyor hiç defası.